Şimdi sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. İsim gördüğünüz gibi hala Arap Niki ve açıklanamayan Vural Üzül olaylarına bir yenisi daha eklendi dostlar. Bugün bana şöyle bir mesaj geldi dostlar. Ekranda gördüğünüz gibi ve biz bunu teyitleyelim dedik. İsmimi şu anda oyunda arattığınızda dostlar, dün gördüğünüz hesap hani almış ya. Abi o kadar otoclicker'a bırakılmış ki aynı ismi görünmez harf falan olmadan başka bir hesap daha almış arkadaşlar. Ve bu hesap iki seviye mi ne? Noche neydi onun I D'si, söyleyebilir misin bir daha bana? Bu ismi dostlar bu şekilde aratın. Bazı hesaplarda bu yetmiş seviye hesap çıkıyor. Bazı hesaplarda mesela Aleyna'nın hesaptan aratıyoruz, örnek veriyorum. Başka bir hesapta çıkıyor. Yani dün aynı anda iki kişi birden almış ismi. Bu P U B G Mobile tarihinde bir ilk arkadaşlar. Oyunu bozduk. Yani şu ismi çalacaklar diye adamlar koskoca Tencent'in üretmiş olduğu oyunu bozdular, bugladılar arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor dostlar. İsmi geriye almaya çalışacağımız operasyonda şu an unutulsun diye bekliyoruz. İsmi iki hesaba da aynı anda almayı başarmış. O iki kişinin de burada olup o ikisinin aynı anda başka bir şey yapıp aynı anda <laughs> benim çekmem gerekecek. Çünkü birisi bıraktığında ben yine alamayacağım arkadaşlar. Çünkü bugladılar. Şu anda iki tane bu nickten var yani oyunda. O hesapsa dostlar bu. Bakın hesap yepyeni bir hesap arkadaşlar ve birebir aynı nick var. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bunda görünmez harf varsa görünmez harf olup olmadığını kanıtlama taktiği varmış. Nasıl o?
Abi ismi kopyala, yapıştırdığında sonunda göz...
Şuradan.
Evet.
Varsa yani görünmez harf gözüküyor. Ha? Peki bunu kanıtlayabilir misin?
Evet.
Bir tanıdığımız birinde gö- Delo, sende görünmez isim var mı? Görünmez harf.
Yok onda abi.
Bende yok abi.
Görünmez harf olan birisi var mıdır tanıdık?
Ben abi. Ben.
Sende var mı Luzi görünmez harf?
Bende var. Sonunda var abi.
Tamam, süper. Şimdi deneyelim. No- Noche'nin tezini ya çürüteceğiz arkadaşlar. Çünkü Noche'nin bildiğiniz gibi on lafından sekizi yalan, biri şüpheli. Bak bakalım niye doğru çıkmazsa Noche söylediğin bu şey.
Yine konu bana geldi.
Aa, harbiden doğruymuş.
Yapıştır abi.
Arkadaşlar.
Doğru diyormuş bu.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu abi?
Oğlum böyle bir şey nasıl olabilir? Arkadaşlar seyredin şimdi. Bakın bu hesabında I D'si dostlar beş yüz yirmi iki yedi yüz kırk iki sekiz yüz altmış altı otuz dokuz. Aratıyorsunuz Kara Vural Uzul. Tamam mı? Bizim nick yani <laughs> benim yıllardır kullandığım nickim, bak kopyalıyorum. Seyredin şimdi arkadaşlar. Geliyorum buraya abi, yapıştıracağım. Seyredin arkadaşlar şimdi. Bakın <laughs> görünmez harfi yok. Gerçekten inanamıyorum böyle bir şeye. Şu anda oyunu bozduk.
Hadi sen abi.
Bak aratıyorum. Bak bak bu sefer bu çıktı mesela. Bak şimdi bazen de diğeri çıkıyor. <laughs> O da arka, arkadaşlık sistemi kabul etmiş bu arada arkadaşlar. Hatta Levni ile görüşmüşler. Kötü niyetli birisi değilmiş. E, ama niye yaptığını bilmiyorum. Yani geri vereceğim demiş Levni ama ben daha görüşemedim kendisiyle.
Abi sana daha garibini söyleyeyim mi?
Daha garibini söyle.
Üçüncüsü de var.
Üçüncüsü de mi var?
Nasıl?
L yerine I harfi koy abi. O da Vural Üzül oluyor.
Ya oğlum tamam da şimdi bak o başka olmuş oluyor. Şu anda bizim odak noktamız ne biliyor musun? Koskoca P U B G Mobile'ı buglamayı başardı bizim izleyiciler. Hani oyunu bozdular ya. Şu anda oyunda iki tane aynı harflerden oluşan bir nick var. Görünmez harfsiz falan abi. Ha bakın arkadaşlar. Aha da burada bak. <laughs> Saçmalık gibi.
Bak bunu da kopyalıyorum arkadaşlar. Seyredin bak, kopyalıyorum. <laughs> Bu kadar salak bir şey olamaz yemin ediyorum ya. Bak kopyaladım, yapıştırdım arkadaşlar. <laughs>
İkiye bölünmüş bu.
Evet yani ilk defa görenler lütfen beğensin. İnanılmaz. Açıklanamayan Kara Team olaylarını, açıklanamayan Vural Üzül olaylarını dostlar bir yenisi daha eklenmiş oldu. Her neyse dostlar, oyunumuza an itibariyle iki tane çark geldi dostlar. Bakın bu üçte geldi saat, bu da gece beşte geldi arkadaşlar. Biz demin konuşurken dostlar sadece bu vardı. Çünkü bu saat gece üçte geldi ama bakın buradaki, bak dandikliğe bakın. Ve dostlar burada gelen her şey daha önce oyuna gelmiş şeyler. Ama ve lakin tam olarak beş dakika önce gelen buradaki bu setimiz yeni arkadaşlar ve destansı bir set gelmiş. Ücretsiz de alınabiliyor bildiğiniz gibi. Kırmızı paranız varsa ücretsiz alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel görünüyor bu arada set. Bakın şöyle de saçları var. Of, saçları da güzelmiş ha. Bu set harbiden güzel.
Güzel yapmışlar bunu.
Çantaya bakar mısın abi?
Benim param yetmiyor. Çantası da bu şekilde abi. Çantası da güzel bu arada. M ikisi var yanında bir de.
Aa,
Baksana M iki kırk dokuz da yani idare eder seviyesinde.
evet abi.
Paraşütümüz var bir de dostlar bu şekilde. Bende maalesef para yok. O yüzden ücretsiz alamayacağım. U C yükleyeceğiz dostlar hızlı bir şekilde. on altı bin U C falan rahat alırız diye düşünüyorum ama on altı bin yükleyeceğim ama on altı bin harcatmaz umarım. Baktığın zaman on altı bin bu set için fazla olur. Hani umarım daha uyguna gelir arkadaşlar. Ne kadar ismi kaptırsak da şu anlık o doksan yediye ulaşmamız için her destansıyı almak lazım. Bu arada ben videonun başında like istedim mi?
Hayır.
Kesin, kesin istedim de unuttuk. Her neyse arkadaşlar, eğer ki istemediysem tam olarak şu anda lütfen birer like atmayı unutmayın. Şimdiden çok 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 teşekkürler dostlar. Hızlıca bir U C'yi yükleyelim gelelim. Bu arada buradaki arabalardan böyle döndüğünü sevindiğiniz var mı ya? Peki bunlar daha önce bir çarkta mıydı? Yani şu an sanki bunlar hep bir çarktaydı zaten. Bunları alıp başka çarka mı soktular? Ben onu anlamadım ha.
Evet, zaten vardı abi alttakiler.
Evet. Öyle yapmışlar.
Ama bak şu motorlar galiba yoktu beyler bu arada hepsi.
Bunlar vardı. Vardı abi vardı.
Bunlar da vardı abi.
Vardı abi.
Buggy'de mi
Vardı vardı. Ben hatırlıyorum.
Hepsi vardı.
vardı?
Vardı.
Vardı.
Evet.
Hepsi vardı.
Şu da mı vardı?
Vardı.
Vardı abi.
Tamam da bir dakika, ne al bir dakika abi, burada bak bir mantık hatası var.
Bu yoktu ya galiba.
Ne alaka hani şunu ekleyip hani bu seti de ekleyip bu başka sandıkta şey şeyleri bunun içine sokmak ne alaka?
Tabii alakasız P U B G yapmış yine bir şey.
Mantıksız abi.
Orada bir mantık hatası bir var arkadaşlar.
<chuckles>
U C'miz geldi bu arada, biraz şanslı olmak lazım. Şu sesi biraz kısayım.
Abi yanlışını açıyorsun.
Lan yanlış şey açıyorum. Aa, bak.
Yanlışını açıyorsun. Allah'tan tekli vurdun.
Allah'tan bir de ihtiyacımız olan bir şey çıktı baktığın zaman. Her neyse.
Evet. <chuckles>
Arkadaşlar pardon, beynim yanık, kusura bakmayın. İs, isim muhabbeti canımı çok sıkıyor, öyle söyleyeyim size. Ya baktığın zaman şöyle, <laughs> yani şöyle bir durum var orada.
<laughs>
Biz onu tekte, oğlum bu ne, ben tekte bak bir tane klasik sandık bir de bunu aldım. Biz onu normalde bir kişiyle anlaşıp yapıyoruz.
Çok iyi.
Şu anda o iki kişinin aynı anda değiştirip benim aynı anda tıklamam lazım. Naneyi büyük yedik arkadaşlar. Umarım ismimi geri alabilirim. Gerçekten çok kötü olur alamazsam.
Alamayacaksın abi bu arada ben söyleyeyim sana.
Ya saçmalama oğlum ya, kendine gelir misin?
Nasıl abi iki kişi, iki kişiyi
Bence de alamayacaksın abi.
Sen bir kendine gelir misin kralım?
örgütleyeceksin? Abi yeni isim bulacağız.
Alacağım. <laughs> Ya hayır abi. Bir şey demiş. Sen de kara değil de gara vural yap. Niye üzülüyorsun ki?
<chuckles> Kara.
<chuckles>
Oğlum bu nasıl bir çözüm yolu? İnanamadım yorum okuduğumda ya. Oha çıktı lan set.
Kalavura. Oha! Bayağı erken verdi.
Ha, üç K'ya aldık.
Aa çok iyi. Bir dakika, daha U C harcanmaz bu arada. Bir dakika, eğer başlığı geliyor mu?
Evet, gerek yok. Geliyor geliyor.
Ya da bir dakika lan, geliyorsa...
Çantayı da alalım abi.
Dur çantayı alalım harbiden, bir dakika dur.
Birazcık daha vuralım.
Tamam on bine kadar açalım.
Merak ettim çantayı.
on bin U C'ye kadar. Devam. Ha şu alttaki şeyi... Oo bir daha set verdi oğlum, şaka mı bu?
Oha.
Bir tane daha verdi.
Niye dönüşmüyor?
Bu niye niye dönüşmüyor bu harbiden? Acaba dönüş, dönüş...
Kandır gitti.
Dönüşmüyordu ki.
Bu dönüşmüyor muydu?
Yok dönüşmedi.
Yok abi.
Arkadaşlar ben sanki dönüşüyor gibi hatırlıyorum ama eğer ki doğruysa şu an yaşanan yazın lütfen yani. Ben sanki dönüşüyor diye hatırlıyorum. Şunu alalım ya, şunu. Onu bırakmayalım.
Aldım abi.
kırk, evet o kırk para önemli arkadaşlar. O kırk parayı alana kadar açacağım sadece. O çantayı verdi o sıra, çok güzel. Tamam kırk parayı da aldık. Başladı arkadaşlar, alalım gidelim bence ya.
Tabii kalsın ucu.
Başka bir şey kalmadı abi.
Değil mi? U U C önemli arkadaşlar yani. U C önemli abicim. Ver bunu da. Tamam, ismim yok ama güzel bir setim var arkadaşlar oynayacak.
Helal olsun.
Oy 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 oy, vallahi güzel duruyor. Bir dakika çantasını da takacağım arkadaşlar bunun. Kralım bu güzel de bak buna ne yapalım biliyor musun? Bunun kafası çok iyi değil, dur. Lan bir anda no, bak herhangi bir kafalı taktım o bile yakıştı. Dur bir dakika, ona daha iyi bir şey uydurabiliriz.
Niye bu kadar uyudu?
Bilmiyorum ki. O bence her şeye uyacak bir saç tipiydi. Onunla ilgili olabilir. Şunlar bak, bu mesela çok uyuyor. Bu da uyuyor baktığın zaman da sanki bu mu ya?
Yani. Bu abi.
Bu gibi değil mi? Bu oldu burası ya. Başlık uydurma işi arkadaşlar burası. Dur bakayım. Oo.
O bu da güzel oldu. <chuckles> Evet bu da çok güzel oldu.
Şu değil mi? Bu da güzel oldu. Bak bu da güzel oldu mesela.
Taşlar çok güzel ya.
Of of of.
Oo.
<chuckles> Oldu bu.
Tamam kralım. Burası bak sette anlamadığım bir hata var büyük görünümde. Mesela bak.
Ne abi?
Bak şu görünümünde sıkıntı yok. Bak kameramı da kapatayım arkadaşlar. Bak şu Dijipin logosunu da kapatayım hatta. Bak bu görünümünde sıkıntı yok. Bak setin şu görünümünde bir anlamadığım bir şey var. Yani, yani karakter böyle kısa boylu mu duruyor artık? Bir, bir
Bacağı çok uzun duruyor.
Bence kalın gibi duruyor.
sorun var.
Şey abi bak bacakları çok uzun duruyor gövdesine göre.
Bir sorun. Hmm. Allah Allah.
O böyle.
Arkadaşlar ama bak şu görüntüde hiçbir şey yok bak şu görüntüde. Enteresan. Harbiden enteresan. Her neyse dostlar, gayet rahat aldık. Gerçekten bu kadar saçma sapan olayın üzerine bir de bu seti zor alsaydık çok üzücü olacaktı dostlar. Arkanıza yaslanın, like'ları atmadıysanız lütfen atın. Şimdi oyuna geçelim. Abi ben her zamanki klasikleşmiş noktama atlıyorum kralım. Tam buraya. Arkadaşlar modun gitmesine bu arada altı gün falan kaldı, bilginiz olsun. Onu da söylemiş olayım. Bizim gibi sevmeyenlerine duyurulur. Artık elveda diyeceğiz.
Seven yok bence de. <chuckles>
Vardır be kralım elbet. Her şeyin bir alıcısı olur biliyor musun bu hayatta?
Var mı? Doğru abi. Hiç öyle düşünmedim.
Hayatta her şeyin alıcısı vardır. Herkes saçma sapan bir yerlere atlıyor.
Evet.
Bu ne?
Yeni düşenler var hala.
Evet gördüm. Şey bu köprünün diğer tarafı var bu arada. Oraya bir bakacağım.
Oynayalım mı yoksa? Heh.
Olur olur. Baygın bir tanesi. Evet arkadaşı var. Ay beyler ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Bekle. Sakinleşsin herkes.
Sakiniz.
Tam bayacağım abi. Baydım.
Adamın beyni yandı ki arkadaşlar.
Hemen şu arka vardı abi.
İleri doğru gidiyor gibi şu an.
Evet bir kaçıyor gibi.
O baygın. Sağ ne ya? O tepecik değil mi? Aa, biri düştü.
Biri düştü evet.
Nereye düştü ya? Ha ş- şurada.
Üste düştü galiba.
İçinde Vural abi şuraya bir bomba atsana.
Atayım. Ananı avradım.
Ah! Allah var.
Kitteyim.
Tren, tren engelledi.
Bir tane daha baygın. Tren mi var?
Birini verdim.
Yok.
Yok abi galiba.
Şurası beyler. iki iki iki. iki iki. Aynı yer iki. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Biri baygın. Bir tane daha var. Vurdum biraz. İki body yedi şurada.
Vurur onun levini. Tamam bravo. Şu üst bakacak diye korkuyorum bir yandan.
Ben, ben alsana.
<laughs> Sen beni kaldırırken biz bir anda ileri gideceğiz galiba Luza biraz.
Sen geliyorum abi.
Kit var mı Luza? <laughs> Gidiyorsunuz.
Var abi. Saldım.
Tren gitmez. <laughs> Gitmez inşallah.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Beni şu an trenin üstüne kaldırıyor da Levni abi.
<laughs>
Gideceğiz galiba biz.
De biz de biz de öyleydik az önce de biz yetişti.
<laughs>
Bizimki yetişti.
Yok sekiz saniyesi
O, ben
Biz gidiyoruz herhalde.
varmış Bulut abi.
Gitmeyelim mi ya abi?
aynen ona ona gülüyordum Bulut. Bir şey değil mi?
<laughs>
Özlendi mi arkadaşlar sanki ya? Hep Bulut'a salıyoruz.
Ne o ya? A M R alındı orada ya.
Hep Bulut'a salıyoruz.
Vallahi.
Nereye kadar be kardeşim?
Ya oyna abi ya.
Ya gelip benim şeyimi de aldın ya.
Uzi gidiyor.
Neyini aldın?
Gitmiyor muyuz abi?
Uzatılmış şarjörümü aldın gelip.
Ne ya?
Yo. İki aldım.
Yok ben almadım uzatmışım.
Valla.
Tomak aldım ben sadece.
Ha tutamacımı aldım benim.
Ha, al abi gel.
Gelip cepleme ya.
Hemen bana atıyor abi görüyor musun?
Bo boşta diye. Bana dedi ya.
Arkadaşlar A M R uzun zaman oldu ya, özlendi ya.
Hayır sen dedin ya bana.
Bulut'a salıyoruz salıyoruz.
Ama A M R'de oynuyor
Ad,
Abi iki tane yılan var haberiniz olsun.
ya.
ad, adam vurduğu da yok.
Nasıl yok ya? <laughs>
<laughs>
Olmaz ya. üç bomba var abi şurada.
Ananı sıçtım ağzına senin.
Bence de abi.
Nerede o?
Patlayacak mı? Ben görmedim.
Aa tepeden. Şuradan iniyor.
Biri baygın.
Of.
Oo.
Bak bir mermi boş direkt anında. Boşa gitmedi.
Diğeri.
Yok.
Ananı! Oh! Oğlum bu ne? Terörist bunlar. Ka gelmiş. Oğlum adam yatmış M iki ile tarıyor orada, ar- arkadaşına sıkmayayım diye daha puslatıyor. Manyak ruh hastası seni. Kral ben bir gidip info toplayayım size hemen.
Topla abi.
Her neyse ne diyordum arkadaşlar düşündüm.
Pancayla görüyorum.
Evet modun altı günü kaldı yani biz mutluyuz gideceği için.
Adam var.
Orayı nasıl gördün oğlum sen?
Şey, ateş sesini duydum abi.
Bunlar bot mu ya? Ee, yatma işi mi lan bu? Ha evet yatma işi burası. Nerede yatıyor la bu? Ha bot lan bu.
Oha.
Bot. Bu ne? Bir tane daha bot var burada.
Şu aşağıda adam var abi.
Gerçek mi?
Yok botmuş.
Geldim.
Oh vurma lan. O ne gerçek?
Ha, şurada da var abi.
Gördüm.
Abi şunu çalsana.
Çaldım.
Helal. <laughs>
O anlık çaldı.
Soldan sıkan ne?
Yattı oraya. Aa, kafasını görüyorum hala bana sıkıyor.
Bir tane baygın.
Abi başka.
Evet evet başka da var. Bomba oldu ya o.
Yatmış, yatmış U M P ile tarıyor bir de ya.
Bir sonraki bombada patlayacak o. O da bomba atıyor.
Molotov.
I need a muzzle.
Tamam. Ama demiştim değil mi?
Altın.
Dedin abi.
Altın derken?
Vurdum abi. Mid'den geldi, arkadaşlarım mid'de olabilir.
Olabilir. Bot sesi.
Bot var abi önünde.
Şurada.
Su sesi.
Marked a location.
O neye sıkıyordu peki?
Bir tane daha var abi. O da bot.
Watch out!
Botun göstermeme işi rahatsız edici. Bir titan olup info toplayacağım hemen. Livik kill rekoru gelebilir. Çok kastı lan.
Mid'e bakıyorum da kimse yok ki abi.
Ama çok kastı burası. Öyle. Pusu mu var lan?
Şey olabilir mi abi? Şu trenin geldiği yer etkiler mi?
Watch out!
Olabilir. Bir bakayım. Aa evet var. Oo bunlar ne? Oo bir dakika.
Yok mu?
Bu ne?
Ha, Uzi.
Help!
Taşta Uzi.
Marked an airdrop.
O evde var. Beni tut, beni tut.
Tamam abi.
Düşeceğim abi. Bulut abi arkanıza adam düşüyor.
Beyler trenin geldiği mekan dört falan, onu söyleyeyim.
Abi çatı.
Biz pusuyoruz abi. Bir, biri açıkta geliyor şuraya doğru.
Marked an airdrop.
Görebiliyorsanız. İşaretleyemedim. Ağaçta. Arkaya kaç kaçamadım ki ya.
Oğlum bunu başkası mı?
Abi şurada açıkta.
Marked a location.
Mide koşuyorlar.
Ya oğlum bu ne ya? Sanmıyorlar.
Tutabilir
Nane yedik.
Saçma
miyiz abi?
Ben buradan tutacağım.
Birisi burada abi.
saçma salak pusuyor ya.
Çektir kendisi. Çektir çektir çektir. Kendini çektir. Titan ne? Ananı avradını, Titan geliyor.
Sen mi geliyor?
Evet. Kaçıyorum.
Kendini kaldırmam var.
Full kaçıyorum ben bu Titan'dan.
Aa, bana geldi.
Ben sizi şimdi nereden... Ananız... Ne?
O ne alaka ya?
Oğlum bu nasıl maç ya?
Bir anda geldi ha hepsi.
Evet.
Ya biz bu tabi ne kadar saçma öldük.
Bu sayılmaz arkadaşlar. Bir tane daha. Abi haritanın her yerinde farklı pusan vardı bu arada. Her yerinde.
Evet abi.
Ya benim gittiğim o yerde bile U M P yiyip düşmem saçmalıktı arkadaşlar bu arada. O sayılmaz o direkt yani. Zaten Titanlardan dört gördüm, dört kişiden kendimi kurtarıp oraya gitmişim. Hala niçin bana nasıl tutayım sen gelip pu- soldan pusarak U M P vuruyorsun. Tam bizim bu bina var, bilginiz olsun.
Oo fena pusuyor. Baygın.
Pusmuyormuş, niye yalan söylüyorsun? Adam bayağı oynadı.
Abi bayı Oo, bayıldı diye iki kişi saldım.
O ne ya? Siz öldünüz mü orada ya?
Evet abi.
Utanmadınız mı peki?
Ben yaşıyorum.
Önüm var Bulut.
Geliyorum abi tutmasına. O arka sıkıyor.
Ne? Ne? Adam bana e-sporcu bombası attı. Brezilyalı A yedi takımından mısın?
Balkona düşüyorum.
O şurada iki A F K var lan.
Hmm.
Onları Vural abi vur.
İki A F K dip dip abi.
Hmm.
<laughs> Bak bak nasıl güçleniyor.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Ben vuruyorum.
Nasıl güçleniyor.
İki A F K
Vuruyorum.
Çok güzel duruyorlar.
gördüm mü kudururum.
Çok güzel duruyorlar.
Abi diplerini göster.
<laughs> Tam orada infoda mı?
Vurdum abi.
Tam infomda.
Vurdum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım elim ayağım
Bir güzel
Abi tam geldiğinde
titriyor bir dakika.
duruyorlar var ya.
canlanıyorlar değil mi?
Tam gene canlanıp beni bıçaklama işi.
Abi çok güzel duruyorlar ya.
O kiti versene.
Neredeler lan?
Gel abi.
Oha bu ne harbiden?
Al şunu.
Marked a location.
<laughs>
Kanka bunların bir de loot'u var.
Onlar niye bırakmış orada? İsim yok onun.
Ananı avradır gerçek adam.
Kim bunu?
Beyler kalabalık. Bir tane daha, bir tane daha.
I need a mag.
Göstermiyor.
Tamam.
Geç şuraya geçti.
Marked a location.
Okey, bustayım.
Şu eve geçti.
Bizim, bizim arkamız geliyor.
Marked a location.
Baygın. Double. Ben buna bir koşacağım. Aa o ne? Tepem geldi.
Efendim mi?
Evet.
Biz evde, evin içinde.
Gördüm.
Tepem geldi ve kilimi çaldı.
Baygın.
Evet.
Bravo. Şundan not almam lazım arkadaşlar. Oğlum bu şaka mı?
Hadi tepeye biri düştü yine.
Yalan.
Evet. Tam tepe bilmiyorum ama o taraf. Ha çıktı.
Gördüm. Buraya mı vurdun?
Evet abi.
Nasıl ya? Burada ayak sesi vardı.
Oha dibime adam düştü yine.
Bakıyorum. Gördüm.
Burada.
Marked a location.
Ben de bakıyorum.
Marked a location.
Yedi bayağı. İkiler.
Bir, bir gördüm.
Bir tane de ondan önce düşmüştü abi. Bu taraf.
Aa var var evet. Önüne doğru geliyorlar senin. Yani önüne derken. Bekle Levni bekle.
Gördüm gördüm.
Biri şurada. Geriye çıktı bayağı bir.
Şuraya gitti. Ne
Uzuyor mu bunlar anlamadım. Canı bir. Bravo.
Benimki başkaydı abi.
Tam o diğerini ben baydım. Geldim.
Oo, burada abi.
Nerede?
Çok fena yatıyor bir yerde. <laughs> Ne olsun.
Harbi mi diyorsun?
Aa, geri gitti, geri gidiyor, geri gidiyor.
Gördüm gördüm.
Şu evin orada.
Gördüm.
Sola girdi. Bu adam ne yapıyor ya?
yapıyor oğlum orada?
Hangi sola girdi lan?
Şuraya girdi abi en son. Bak kutunun arkasında.
<laughs>
<laughs>
Delirdi adam. <laughs> Tepe var.
Gördüm.
Tepenin gidip ağzına sıçacağım.
Sıç abi.
Bot
Sabit duruyor, loot
Çok uyuz oluyorum
galiba.
yapıyor.
tepeye gidenlere.
Bot mu?
Bot galiba.
Bot ne yapıyor oğlum orada?
Aşağı indi abi burada.
Aa bot harbiden.
Şaka mı bu ya? Peki içerideki pusucular ne oldu?
Duruyorlar.
Tepeden bakayım abi.
Burası altı yazıyor hala. Kesin ana bina pusu işi ya.
Şurada. Bot var abi önümde.
Abi burada al. Neyse gidelim ya.
Adam var abi evde.
Nerede ya?
Yanımda abi. Oğlum nereye işaretledi öyle?
Ya abi harbiden yani bu infosal sıkıntılar neymiş kral ya.
Aa botu vuruyor.
Kıyıyor.
Bir tane sol.
Botu vurdu abi. Şurada abi tam.
Bunun canı bir.
Şu tepe var.
Efendim cana bir.
Baygın en sol en sol.
Kilimi çaldı ya. Ya abi adamlar bana göstermiyor göstermiyor anasını avradını ya.
Önümde adamlar var.
Arkası arkada dev var.
Şunu vuruyorum. Geber lan. Tamam.
Şu tepe var abi. Orada çatışıyor.
Algılamaya çalışıyorum burayı şu an.
Hemen önünde evde evlerde abi.
Vuruyorum bayağı. Adam uz uzamaya çalışıyor. Adamın, adamın beleş kilini çalamadım.
Uzayını vuracağım abi.
Uzayana koşuyorum. Nereye uzadı?
Ha, bu, bu evin orada bir yerde abi.
Bu eve.
Ha uzuyor hala, görüyorum.
Bak şuradan gidiyor. Nasıl uzuyor ya? Baba bu.
Hala gidiyor.
Burada abi şu an.
Kaçıyor oğlum adam, sınırsız şey atıyor.
Kaldırıyorum kendimi.
O baygın. Kaldırması var onun. Kankisi de baygın. Of. Bir tane daha.
Bir tane daha var. Taş arkası.
Ona da headshot, ona da headshot. Ona da headshot.
Geliyorum abi sana.
Bir baygın.
Tamam.
Arkadaşını kaldırmış.
Çatıda.
Kanti özlemişim arkadaşlar. Gördüm çatıyı. Bravo.
Aa üstümüz var.
Atladı. Başkası sıkıyor.
Titan'a dönüştü.
Ben de dönüşeceğim. Dönüştüm. Sen onu sık, aynen sık ona.
Biz de sıkacağız abi şimdi.
Ben vuruyorum onu.
Aa öldürecek beni.
Can basmayacağım.
Kaçmam lazım.
Tamam bozdum, bozdum onu, titanı bozdum.
Bozuldu mu? Tamam.
Headshot idareci. Kovalıyorum. Oğlum sen var ya sen. Sen bir dakika, bunu bunu bana bıraksanıza.
<chuckles>
Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan gel. Ha? Sabahtan beri kaçıyorsun ya. Utanmadan yedek şırıngası varmış bir de attım beyler.
Oh. <laughs>
Şırıngasım var mı?
Hmm, ruh hastası ya.
Aldım.
Evi ne yaptınız? Ev tarafı bitti değil mi?
Bitti abi.
Bitti.
O adamlara iki tane kusursuz headshot gönderdim. Çok temizdi.
Aa biz moddayken altıydı.
Ee ne alaka yani?
Bir dakika. Ha yok tamam.
<laughs>
Nedir ben anlamadım ya.
E, mod dört gözüküyor.
Oğlum.
Modda adamlar abi. Yo. Moda girip siz mi çıkıyorsunuz?
Dört. Biziz oğlum o ya. <chuckles> Kendine gel. <chuckles>
Yo burası beş şu an.
beş.
Biri abi. Biri var. Kesin A F K.
Semsertti sanki mermer.
Sağda.
Hangisi?
Burada. Önünde bir yerde sesini duyuyorum.
Abi sağ kimin sağ?
İşaretledin mi? Önüm tam önümde.
Çok geç. Sağ... İşaret sonra geldi bu arada.
Ben görmedim ki abi, ses duydum. Geliyor bana geliyor.
Tamam işte duyduğun yere işaret.
<chuckles> Beni kovalıyor.
Selamünaleyküm.
Burada abi. Şu evde.
Ne yapıyor lan orada? Gördüm.
Burada abi. Tam şu merdivende bak.
Tamam.
O arada.
Basket atıyorum o zaman. Bom!
Abi.
Olmadı.
Oha, Groza'yla nasıl eğim koymuş?
Harbi mi?
Abi çok fena duruyor. <laughs> Çok korkunç.
Abi gel ben sana bomba vereyim.
Bombayı ağzına attım ki zaten.
Vur abi. Merdivenden ne olur yürüsene bir ya.
Dur C dört atayım. İki, iki tane de C dört atıyorum oraya.
Aşağıya indi şu an.
Orayı kafasına yakıyorum. <laughs> C dört öldürdüm.
Durdum.
C dört öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Demek ki hasar yedi arkadaşlar. Her neyse iki tane tatlı Livik maçı seyretmiş olduk dostlar deminki saçma sapan üçten sonra. Umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.